Galatasaray'dan Benfica'ya transfer olduktan sonra Portekiz kariyerine harika bir başlangıç yapan Kerem Aktürkoğlu, son haftalarda büyük bir düşüş yaşarken aldığı haberle adeta yıkıldı. Son haftalarda skora katkı vermekte zorlanan ve teknik direktör Bruno Lage tarafından yedek bırakılmaya başlayan Kerem, yerini yirmi yaşındaki Danimarkalı Andreas Schjelderup'a kaptırmıştı. Ancak yıldız futbolcuya bir darbe de transfer döneminde geldi. Benfica, Bruma'yı transfer etti. Portekiz ekibi, Braga'da büyük bir çıkış yakalayan Bruma'yı altı milyon euro karşılığında kadrosuna kattı. Daha önce Galatasaray ve Fenerbahçe formaları giyen Bruma da sol kanatta oynuyor. Bu transferle birlikte Benfica'nın sol kanatta üç futbolcusu oldu. Schjelderup, Bruma ve Kerem Aktürkoğlu. Yeni transfer Kerem'in formasını tamamen kaybetmesine neden olabilir. Kerem Aktürkoğlu'nun Benfica performansı, yirmi altı yaşındaki milli futbolcu Benfica formasıyla yirmi dokuz maça çıkarken on gol ve sekiz asist yaptı. Ancak son haftalarda yaşadığı performans düşüklüğü teknik heyetin farklı opsiyonlara yönelmesine neden oldu. Kerem'in geleceği ne olacak? Benfica'da forma şansı giderek azalıyor mu? Yeni transfer Bruma, Kerem'in yerine ilk on bire mi yerleşecek? Kerem Aktürkoğlu Benfica'da devam edecek mi yoksa yeni bir rota mı çizecek? Tüm gelişmeleri kaçırmayın.